Hoş geldiniz. Merhaba, ben UĞUR TASLAK. Simbala çatısı altında daha iyi bir yaşam sürmek amacıyla edindiğim bilgi ve tecrübeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu yolculukta yazdığım blogları ugurtaslak.com üzerinden isterseniz inceleyebilirsiniz. Yaşamın anlamı acaba sadece bedensel ve ruhsal ihtiyaçlarımızı karşılayıp tatmin olmak ve bunu sürekli bir döngü olarak sürdürmekten mi ibaret? Sizce bu nasıl bir anlam ifade ediyor? İhtiyaçlarımızı hissederiz. Bazen de kendimiz yaratırız. Bu ihtiyaçları karşıladığımızda tatmin oluruz. İyi ya da kötü, lüks ya da sıradan, az ya da çok. Her ihtiyaç öncelikle doğar, türüne ve önemine göre karşılanır. İhtiyaç hissetmediğimiz zamanlar hayatın oyununun sonuna yaklaştığımızı düşündürür bize. İhtiyaç duymak, bu ihtiyaçları gidermek ve sonrasında elde edilen tatmin ile yaşamımızı sürdürmek, yaşamın kendisi hakkında anlamlı bir açıklama sunar bize. Bedensel ve ruhsal ihtiyaçlarımızı nasıl dengeliyoruz? Ya da bu ihtiyaçlar zaten kendiliğinden mi denge oluşturuyor? Hiç düşündünüz mü bunu? Temel fizyolojik ihtiyaçlarımızın yanı sıra ruhsal ve zihinsel ihtiyaçlarımız da var. Bu noktada ruh ve zihin kavramını aynı anlamda kullandığımı belirtmek isterim. Dolayısıyla ihtiyaçlarımızı bedensel ve ruhsal, zihinsel ihtiyaçlar olarak ikiye ayırmak uygun olacaktır benim için. Bedensel ihtiyaçlar dediğimizde nefes alma, yeme, içme, boşaltım ve cinsellik gibi temel fizyolojik ihtiyaçları kastediyoruz aslında. Bunun yanı sıra güvenlik ve kendimizi ifade etme gibi diğer bedensel ihtiyaçlarımız da hayatımızda önemli bir yer tutuyor. Bedeninizle nasıl bir iletişim kurduğunuzu hiç düşündünüz mü? Siz onun ihtiyaçlarını anlar mısınız? O da sizinkileri anlar mı mesela? İstedikleriniz çatıştığında birbirinize tolerans gösteriyor musunuz? Bedeniniz ve siz. Özellikle yaşam oyunumuzu sürdürmemiz için bedenimizin hayatta ve işlevsel olması gerekiyor. Bu yaşamımızı sürdürebilmemiz için temel bir şart. Bedenimiz gerektiğinde harekete geçebilecek durumda olmalı ve yaşamın istikrarlı bir şekilde sürdürebilmeli.
Aldığımız her şey türüne ve vücudumuzun bağışıklık durumuna bağlı olarak sağlığımızı etkileyebilir durumda. Bazen aldığımız şeyler bizi zehirleyebiliyor. Mide rahatsızlıklarına yol açabiliyor veya başka şekillerde vücudumuzu etkileyebiliyor. Bunlar çoğunlukla vücudumuzun bağışıklık sisteminin tolere etme sınırlarını aştığımızda gerçekleşiyor. Dikkat edin buna. Bununla birlikte vücudumuz için yararlı olan şeyler de var tabii. Ve temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için onları kullanıyoruz. Yediklerimizi, içtiklerimizi, hatta duyduklarımızı sadece tüketmekle kalmamalı, aynı zamanda onları dinlemeli, algılamalı, işlemeli ve ondan sonra sindirmeliyiz. Vücudumuza giren her şey bağışıklık sisteminin durumuna bağlı olarak enfeksiyon riski taşıyabiliyor. Bağışıklık sistemimiz bu maddelerle, işte bazı maddelerle başa çıkabiliyor ya da bazen yetersiz kalabiliyor. Ve vücudumuz bu durumda çeşitli reaksiyonlar gösteriyor. Enerjinin yönetimi çok önemli bir konu. Oluşan veya maruz kalınan her enerji ister olumlu ister olumsuz olsun yönetilmesi ve dengelenmesi gerekiyor. Çünkü her enerji türü uygun bir şekilde kullanılmadığında farklı sonuçlar doğurabiliyor. Örneğin, içimizde biriken ve ifade edilemeyen yüksek enerji seviyeleri dengesizliğe ve huzursuzluğa yol açması çok muhtemel. Bu durum ruhsal ve zihinsel ihtiyaçlarımızın ne kadar önemli olduğunu da gösteriyor aslında bize. Yaşamın içinde bu ihtiyaçları tanıyıp karşılamak, bütünlüklü bir yaşam sürdürmek için temel bir gereklilik. Acaba zihinsel oyunlar ve bedensel hazlar yaşamımızın ana temasını mı oluşturuyorlar? Ne düşünüyorsunuz? Eğer bu doğruysa öncelikle bedenimizin hayatta kalmasını ve ihtiyaçlarını karşılamasını hedeflemeliyiz. Bu da ruhumuzu sıkmadan ve zihnimizi bulandırmadan yapılmalı tabii ki. Peki ihtiyaçlarımızı nasıl karşılamalıyız? En başta ölçülü bir şekilde ve sınırlarımızı bilerek, dengede kalmaya çalışarak tüm ihtiyaçlarımızı karşılamak çok önemli. Evet, bu iddialı bir ifade olabilir. Ancak düşündüğüm bu. Gerçekten ihtiyaç duyduğumuz şeylere odaklanılmalı. Diğer kendi geliştirdiğimiz ihtiyaçlardan ise gereksiz bulduklarımızı karşılamaktan kaçınmalıyız bence. Her seçimimizde dikkatli olmak önceliğimiz olmalı.
Bu konuda Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi hakkında da bilgi verebiliriz belki. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi hakkında bilginiz var mı acaba? Maslow ve diğer düşünürler ihtiyaçları çeşitli yollarla sınıflandırmışlar. Her bir sınıflandırma yaşamımızı farklı bir açıdan ele alıyor. Ben de benzer bir sınıflandırma yapmaya çalışıyorum aslında. Bir insanın kendi ihtiyaçlarını tanıyıp sınıflandırabilmesi önemli. Bu süreç hayatımızın anlamının aslında aramamızda temel bir rol oynuyor. İhtiyaçların yönetilmesi aslında yaşamın yönetilmesi olabilir mi? Sizce de öyle mi? Bedenimize iyi bakmak çok mühim. Siz bedeninize nasıl bakıyorsunuz? Bilinçli misiniz mesela bu konuda? Ağrı ya da hastalık anında bu durumlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Babam insanın canı ağrıyan yerindedir derdi ve ben de bu düşünceye katılıyorum. Bu düşünceyi paylaşıyorum babamla. Bedensel ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra genellikle ruhsal veya yani zihinsel ihtiyaçları karşılamaya yöneliriz. Biliyorsunuz zihinsel ve ruhsal ihtiyaçları aynı anlamda kullanmıştık. Farklılık hissetme ihtiyacı gibi mesela bu ihtiyaç da bir ihtiyaç. Bazen ruhumuz değişiklik arar ve güvenlik kaygılarımıza rağmen yeni deneyimler peşinde koşarız. Örneğin sevgi bağlılık ihtiyacı. İnsan hem sevmek hem de sevilmek istediği temel duygusal bir gereksinim bu. Bu ihtiyaçlar kendimizi bir yere ait ve bağlı hissetmemizi de sağlıyor. Sevgi ve bağlılık ihtiyacı aynı zamanda kendimizi özel hissetme ihtiyacını da doğurabiliyor. Bazen etrafımızdaki insanların kendimizi özel hissettirecek davranışlar bekliyoruz onlardan. Büyüme ve gelişme ihtiyacımız var mesela. Kendimizi geliştirmek ve katkıda bulunmak isteği bu aslında. Bu ihtiyaç yaşamımızın her aşamasında önemli bizim için. Ve tatmini bizi daha doyumlu bir hayata yönlendirebiliyor. İhtiyaçlar kişiden kişiye değişiyor ve oldukça çeşitlenebiliyor. İhtiyaç yaratma ve karşılama süreci bir tatmin döngüsü oluşturur ve bizi sürekli yeni ihtiyaçların arayışına iter. Bazen hiç yoktan ihtiyaçlar yaratıp bunları karşılamanın yollarını arayarak elde edilen tatminin peşinden gidebiliriz. Bedensel ihtiyaçların yaşamın anlamını doğrudan etkileyebileceği çok açık. Ruhsal ve zihinsel ihtiyaçlar da benzer bir etkiye sahip. Yeme, içme, barınma, sağlık ve cinsellik gibi bedensel ihtiyaçlarımızın ve ruhsal zihinsel ihtiyaçlarımızı karşılama ve tatmin yolları toplum içindeki itibarımız ve yaşam kalitemizi etkileyebilecek pozisyonlara gelebiliyor.
Canlılar belirli temel ihtiyaçlarını belirli bir süre boyunca karşılayamazlarsa yaşamları risk altına girebilir. İhtiyaçların karşılanması sağlık ve refah hissi yaratırken yaşam kalitesi konusunda bu ihtiyaçların giderilmesi doğrudan ilişkili. Yani yaşam kalitesinin artması bu ihtiyaçların giderilmesine bağlı olabilir. Toplumda sizin hakkınızda nasıl konuşulduğunu hiç düşündünüz mü? Yani insanlar arkanızdan sizin hakkınızda neler söylüyor olabilirler? Bu tür düşünceler ihtiyaçlarımızı karşılama biçimimizi ve davranışlarımızı etkiler. Her seçimimizin bilinçli ve farkında bir şekilde yapılması önemli. Çünkü bu seçimler başkalarının hayatları üzerinde de etki yaratıyorlar. Başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğü ya da konuştuğu sadece gıybetten ibaret değil. Bizim yarattığımız bireysel fayda başkalarının hayatlarında nasıl tezahür ediyor? Bak, bu konu çok önemli mesela. Plansız ihtiyaç yönetimi ve bilinçsiz eylemler yaşamımıza zarar verebilirler. İhtiyaçlarımızı ve onları nasıl karşıladığımızı yönetmek hem kendimizin hem de çevremizdeki insanların yaşam kalitesini etkiler. Bu arada diğerleri üzerinde yarattığımız etkilerin farkında olarak da yaşam kalitemizi arttırabiliriz. Çünkü hayat oyununda birçok bilgiyi diğerlerinden sağlarız. Bu nedenle başkaları her zaman haksız olmayabilirler. Ölçmek, biçmek ve lazım olduğu kadarını alıp denge sağlamak esastır. Bedensel ihtiyaçlarımızı yeterli bir şekilde karşılamak, ruhsal ihtiyaçlarımıza da daha fazla odaklanmamıza ve hayatımıza daha derin anlamlar katmamıza yardımcı olabilir. Ruhsal ve zihinsel ihtiyaçlarımızın yaşamımızdaki derinliği üzerine de konuşmak isterim. İhtiyaç tatmini döngüsü arayışımızı değiştirene kadar devam ediyor. Ne aradığımızın farkında olmak ve her adımımızı bilinçli atmak, olgunluk ve kendine saygının da bir göstergesi. Ruhsal ihtiyaçların neler olabileceğini hatırlayalım bir isterseniz. Sevgi, aidiyet, kendimizi ifade etme, anlam bulma, bir amaç edinme gibi ihtiyaçlar ruhsal ve zihinsel ihtiyaçlarımız arasında sıralanabilirler. Ruhsal ihtiyaçların tatmininin kişisel gelişim, mutluluk ve iç huzuru ile olan bağlantısı tabii ki inkar edilemez. Ruhsal ve zihinsel ihtiyaçların karşılanması hayatımızı daha derin ve tatmin edici bir deneyime dönüştürebilir.
İhtiyaçlar ve Tatmin adlı bu yaşam oyununda ihtiyaçlarımızı karşılamak ve bir tatmin elde etmek hayatın temelini oluşturduğu görülüyor aslında buradan baktığımızda bu bakış açısıyla. İhtiyaçlarımızı karşılamak düşüncelerimizi ve değerlerimizi şekillendirir. Duygularımızı besler ve davranışlarımızı yönlendirir. Bu süreç yaşamımızı meşgul eder durur. İhtiyaçlarımızın dengeli bir şekilde karşılanması, içsel ihtiyaçlarımızı ve yaşamımız üzerindeki kontrolümüzü güçlendirir. İhtiyaçlarımız yeterince karşılanmadığında yoksunluk hissederiz. Fazlası ise tatminsizlik veya duygusal dengesizliğe yol açabilir. Yani pozitif veya negatif her türlü aşırılığın bir maliyeti ve karşılanması gereken bir bedeli olduğu ortada. Kendi hayatımdan örnek vermek gerekirse her insan bir yolculuk başlatır. Mesela doğum, eğitim, kariyer, kişisel gelişim, aile kurmak gibi ihtiyaçlarımı karşıladıkça hayatımı şekillendirdim mesela ben. Muhtemelen siz de öylesinizdir. Bunun yanında saygı ve takdir beklentisi gibi ihtiyaçlar bize insan ilişkilerinde asıl neyin önemli olduğunu da öğretiyor. Hayatımızın her aşamasında yeni şeyler öğrenmek ve kabul etmek biraz zamanımızı alır. Ancak niyetimizin farkında olduğumuzda ve iyi bir planla hareket ettiğimizde evren bize yardım eder. Annemin de dediği gibi Allah doğru kulun yanındadır ve onun yardımcısıdır. İyi bir plan ve doğru bir niyetle yola çıktığımızda her şey yolunda gider çoğunlukla. İhtiyaçlarımızı karşılamak için planlanan süreç, yardımcı metot ve tekniklerle de desteklenmeli. Örneğin bizim Simbala öğretisi içerisinde analizlerimiz için kullandığımız 12'li düşünme yöntemi var ve benzeri birçok yöntem var. Neyi, niçin yapmak istediğimizi belirlememize ve gerçekleştirmemize olanak sağlayacak uygun bir plan yapmamıza yardımcı olabiliyor bu tarz teknikler. 12'li düşünme yönteminin detaylarını kanalımızda mevcut olan bu konuyla ilgili diğer videolardan takip edebilirsiniz. Denenmiş ve etkili çözüm yöntemlerini kullanmak hem maliyet açısından hem de verimlilik açısından daha faydalı olabilir. Yardım almak için doğru kişileri bulmak ise bilgi ve beceri gerektirir. Örneğin bir işletmeyi profesyonel yöneticilerin yönetimine emanet etmek istiyorsunuz diyelim. Doğru kişileri bulmak için önce sorumluluk almak ve süreç için gerekli bilgi ve donanıma sahip olmak gerekebilir.
Kendimizi yeterli hissetmediğimiz zamanlarda profesyonel destek almak veya kendi kapasitemizi geliştirmek iyi bir çözüm olabilir. Ancak her zaman kendi seçimlerimizi yapmak ve durumları kendi lehimize çevirmek için çaba göstermek önemlidir. Değerlendirme kriterlerimizi basit ve algılanabilir kıldığımızda uygun çözümleri bulmak da daha kolaylaşabilir. İhtiyaçlarımız tamamen kişisel olduğundan başkalarının bu konuda bir fikri olmayabilir. Sonuçta eğer biz bir adım atmazsak başkaları bizim yerimize ihtiyaçlarımızı gönüllü olarak karşılamazlar. Yardım alsak bile bu ihtiyaçların giderilme yolunun tercih ve sorumluluğu tamamen bize aittir. Bu mutlak hatırlanması gereken önemli bir konudur. Profesyonel danışmanlıklarda da mesela ihtiyaçlar bize ait olduklarından süreci dikkatle takip etmek ve üzerinde kontrol sahibi olmak da yine bizim sorumluluğumuzda olacak. Her konunun uzmanı olamayabiliriz. Ancak gerekli durumlarda doğru uzmanları bulmak ve onlardan yardım almak bizim tercihlerimizden ve bizim sorumluluklarımızdandır. Amatörce yaklaşımlar sergilemek yerine iyi örnekleri bulup onları takip etmek bile sonuç için daha faydalı olabilir bence. Hayatımızdaki sorumluluk bilincimiz, isteklerimizin amaç ve değerlerini kavramamıza, sürekli etkin bir şekilde yönetmemize ve ihtiyaç duyduğumuzda doğru kişilerden yardım almamıza imkan tanır. Bu yaşamımızın temel bir parçasıdır ve kendi hayatımız üzerinde hakimiyet kurmamıza olanak sağlar. Bu kadar konuşmadan sonra kısaca özetlemek gerekirse buraya kadar olanları, ihtiyaçlarımız, gereklilikleri, amaçları ve onları nasıl karşıladığımız bizi biz yapan temel unsurlardır. Sizler ne yapmak istiyorsunuz hayatınızda? Neden ve hangi amaçlarla bunları yapacaksınız? İhtiyaçlarınızı gidermek için siz hangi yolları keşfettiniz mesela? Süreçten ve sonuçtan olan tatmin beklentiniz neler mesela? Kişisel farkındalığımız ve ihtiyaç yönetim becerilerimiz bu süreci başarıyla yönetmemize yardımcı olabilir. Sonuç olarak ihtiyaçlar yönetilmesi gereken temel yaşam meseleleridir. Bu tanım üzerinde hemfikir olmamızı gerektirebilir. Çünkü kendi ihtiyaçlarımıza sahip çıkmak yaşamı daha anlamlı kılar ve yaşama tutunma arzumuzu güçlendirir. Başkalarından bir şey beklemeden ve onlara bağlı kalmadan kendi ihtiyaçlarımızın farkında olmak, onları karşılamak için etkili ve faydalı yollar bulmak ve ihtiyaçlarımızı dengeli bir şekilde karşılamak huzurlu bir yaşamın anahtarı olabilir tabii.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yaşam yönünüzü belirleme gücü olan ihtiyaçlarımız ve giderilme yöntemlerinin yaşamımızın esas amacı olabilir mi acaba konusu üzerinde fikir ürettiğimiz videodan keyif almanız ve faydalı bulmanızı umuyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada videonun sonunda kısaca felsefemizden bahsedip size birlikte dua etmek istiyorum, izin verirseniz. Simbala felsefesi her bireyin kendi sorunlarını ve zorluklarını kendisinin yarattığını ve dolayısıyla en uygun çözümleri de yine kendisinin bulabileceği fikrine dayanıyor. Bu yaklaşım kişinin hayatındaki tüm kurguların ve sorumluluğun tamamen kendisine ait olduğunu vurguluyor. Simbala bireyleri kendi iç dünyalarında daha derin bir yolculuğa çıkmaya teşvik eder ve bu sürece kendine özgü teknik ve yöntemleriyle destek olmaya amaçlar. Bu yolculukta Simbala'nın rehberliğiyle bireyler kendi potansiyellerini keşfetmeye ve içsel kaynaklarını en iyi şekilde kullanmaya yönlendirilirler. Teşekkür ediyorum. Şimdi birlikte dua etmeyi öneriyorum. Ey evrenin yaratıcısı, bize içsel yolculuğumuzda rehberlik et. Hayatımızda anlamlı ve amaçlı ilişkiler kurmamıza, huzur, anlam ve kalite bulmamıza yardımcı ol. Güçlü, hedefleri olan, zorluklardan ve tecrübelerden öğrenebilen, kendini ve olanları kabul edebilen, gerçeklerle barışık ve fikirlerini özgürce ifade edebilen bireylerden olmamıza yardımcı ol. Kararlarımızda ve başlangıçlarımızda farkındalığımızı koru. İçsel gücümüzü bulmamıza, yalnızlığımızdan huzur bulmamıza ve bu yolda doğru insanlarla karşılaşmamıza rehberlik et. Amin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.